Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, Türkiye Satranç Federasyonu'nun düzenlediği Türkiye İş Bankası Süper Ligi'ndeki son analizim. Gün gün sizlerle burada buluştum ve benim için de çok keyifli oldu. Hem Türkiye Satranç Federasyonu'na hem de Türkiye İş Bankası'na gerçekten beni buraya davet ettikleri için çok teşekkürler. Hem lobide oyuncuların nasıl vakit geçirdiğini hem de maç esnasında neler olduğunu çok güzel aslında gözlemlemiş oldum ve sizlere de shorts videosu olarak aktarmış olacağım. Ve bu karşılaşma gerçekten Türk satrancı için de çok önemli bir karşılaşma. Çinli oyuncu Lu ilerleyen zamanlarda bambaşka yerlere gelecek, onu görebiliyoruz. Yani hem ben görebiliyorum hem de birçok oyuncu zaten bunu söylüyor. Ve bu karşılaşmada Egehan Yıldız Lu'ya karşı inanılmaz oynadı gerçekten. 2150 reytinge sahip ve Lu'ya karşı bakalım nasıl oynamış, hep birlikte inceleyip sizlere de göstermek istiyorum bu tabii ki bu karşılaşmayı. Lu burada E4'te oyuna başlıyor ve Egehan'ın tercihi C6 oldu. D4'ün ardından D5 ve E5 sürmeli varyanta karşılık ya fili F5'e çıkıyorsunuz ya da burada hemen C5'te karşılık verebiliyorsunuz merkeze doğru. At F3'ten sonra C çarpı D4, vezir çarpı D4'e de at C6 tercihi geldi ve veziri çok da fazla başka yerlere götürmek istemiyorsunuz. Merkezde vezir F4'te çok güzel kalıyor. Vezir F4'ten sonra burada aslında normal hamleler bir tane E6 oynayabilirsiniz, G6 oynayabilirsiniz, seçeneklerden bir tanesi de bu. Fakat siyahlar burada F6 tercihini oynuyorlar ve F6 eğer bilmiyorsanız bu açılışı gerçekten oynaması çok zor ve beyaz kareleri çok zayıflatıyor. F6'dan sonra bir tane fil B5 hamlesi geldi. Ona karşılık da Egehan G5 gibi gerçekten fantastik bir hamle yapıyor. Yani bu F6 G5'i iki hamlede mat olabileceğiniz şekilde de oynayabiliyorsunuz bu oyunda. Ama burada çok güzel, yani hazırlanılmış bir varyant ve G5'ten sonra da vezir tabii ki hiçbir zaman şu anda H5'e gidemeyecek ve buradaki çaprazdan başına bir şey gelmeyeceği için de Egehan bunu rahatça sürebiliyor. Ama hala ateşle oynuyoruz belki de. Vezir A4'ten sonra bir de üstüne G4 oynandı ve at D4'ten sonra da bu çaprazda gerçekten başımıza her şey gelebilir. Fakat çok planlı hamleler. F çarpı E5. Bu arada burada at çarpı C6 ve devamında işte B C6, fil C6 olmuyor. Çünkü fil D7'den sonra aslında siyahlar bu konumu çok güzel bir şekilde kurtarıyorlar ve oyun sonunda da siyahların üstünlüğüyle geçiliyor. Dolayısıyla bir tane fil çarpı C6 ile başlandı ve B çarpı C6'dan sonra da vezir çarpı C6'ya siz burada fil D7 gidemiyorsunuz. Tamam, kaleyi koruyorsunuz ama vezir burada D5'i alacak. Hatta ona birazcık bakalım. Fil D7, vezir D5 geldiniz böyle Ama vezir H5 mat oldunuz. İşte buna çok dikkat etmek lazım. F6 G5 tercihlerinde buradaki oyunun ne kadar riskli olduğunu görüyorsunuz. Ama Egehan tabii ki konumun farkında. Vezir D7 hamlesini oynadı ve vezir A8'de buradaki kaleyi feda etti. Ona karşılık E çarpı D4 ve kısa roktan sonra beyazlar sorunlarını çözdüler gibi gözüküyor. Bir tane file atı dışarı atacaklar. Vezirle zaten kaleyi aldılar. Ama siyahlar da bu varyanta tabii ki boşuna girmediler. Fil G7 ile gelişim devam ediyor. Hemen atı çıkacak ve sonrasında da roku attıktan sonra siyahlar gelişimde büyük avantaj sahibi olacaklar. Ki vezir B8 bunu gösteriyor. Çünkü oradaki vezirin artık çıkma ihtimali çok zordu. O yüzden hemen vezir B8'de burada kendini bir şekilde atmaya çalışıyor. At F6 ve vezir E5'ten sonra da kısa rok hamlesi geldi ve siyahlar gelişimini tamamen tamamladılar. Bir tane at E4 hamlesini isteyecekler ve buna karşılık da siyahların artık bir şeyler yapması lazım. Bu arada bir hatırlatma geçeyim. Şu anda süreleri görüyorsunuz, 40'a 0 gibi gözüküyor ama sürelerde bir yanlışlık var. O yüzden oraya çok fazla aldanmayın. Şimdi kısa rok hamlesinden sonra beyazlar burada fil G5 hamlesini oynadılar ve fil G5'ten sonra ise at E4'e planladıkları şeylerden bir tanesi muhtemelen vezir E7. O yüzden daha da bir gelişim hamlesine devam ediyor Egehan ve fil A6 ile beraber ver o kaleyi diyor. Normal şartlarda bilgisayar diyor ki artık buradaki kaleden vazgeçeceksin Lu için. At D2, burada fil çarpı F1 ve kale çarpı F1 ile beraber aslında F2'yi tutmaya devam etmen lazım. Ama eğer kale E1 ile buradaki E7 peşinde koşarsan aslında at E4 ile beraber araya giriyor ve F2'nin de istendiğini görüyoruz burada. Tabii ki aklımıza ilk gelen buradaki piyonu almak. Çünkü atın G5'i istediği varyantlarda vezirin de burada kalması lazım. Nasıl yapacağız bunu? Hem vezir isteniyor hem at isteniyor. Mecburen vezir E7 alınmış olacak. Şimdi vezir E7 hamlesinden sonra siyahlar basitçe vezir E7 bile oynayabilirler. Çünkü şöyle bir mat isteği var. Vezir E7, fil E7, kale F2 aldı. C2 isteyecek, burayı isteyecek. Tabii ki at burayı koruduğu için sıkıntı yok. Eğer sen kale çarpı E4 vurursan ve kale boşta kaldı dersen kale F1 mat oluyorsun. Buna dikkat etmek lazım. O yüzden vezir E7 de olabilirdi. Ama daha aktif oynamak istedi Egehan. Çok da mantıklı. Burada vezir F5 ile beraber ver matı, ver buradaki gördüğünüz gibi at G5'i ya da vezir G5'i. Dolayısıyla daha doğrusu at G5'i, çünkü vezir G5'te belki yine böyle bir numaralar çıkabilir.
O yüzden vezir F5'ten sonra bir de vezir F2 istendiği için artık bir şeylerden vazgeçmek zorunda ve burada at D2 hamlesi geliyor. Şimdi at D2'den sonra vezir F2 olmuyor. Çünkü şah H1'e kaçtıktan sonra burada artık her şey birbirini tuttuğu için işte at G5, vezir G5'ten sonra beyazlar üstün kalacaklar. Dolayısıyla at D2'den sonra direkt at G5 almak ve vezir F2'nin peşinde sonradan koşmak mantıklı olabilir. Fakat şah H1 ile beraber o tempodan kaçtı. Eğer şimdi siz vezir F2 alırsanız vezir G5'i almış olacak. O yüzden bu mümkün değil ve şah H1'den sonra da fil C8 ile beraber fili daha iyi bir yerlere koymaya çalışıyor. Mantıklı. Fil E6'ya bile gidebilir burada. Fil E6'ya gidecek ve vezirle kale bağlantısını aslında kesmiş olacak. Belki oradan sonra başka bir şeyler planlanabilir. Fakat fil C8'den sonra vezir zaten planladığı gibi A7'yi aldı. Şimdi eğer fili kaçmasaydınız vezir A7'ye zaten fil C8 oynayacaktınız. O yüzden fil C8, vezir A7, vezir C2 temposunu aslında kazanmış oldu. Vezir A5 hamlesi geldi. Ver D5'i diyor. Tutuldu E6 ile birlikte, fil E6 ile birlikte kale C1 ver dedi. Vezir G6'ya geri döndü ve vezir G6'dan sonra da tabii ki buralarda şah kanadında bir şeyler olabilir. Özellikle belki işte at E4 ile beraber olabilir. Acaba at H3 olabilir mi? İşte kale F2 istiyor. Buralarda artık şah kanadında siyahların büyük bir saldırıya geldiğini görüyoruz. Kale C6 ile birlikte şimdi belki beyazlar karşı bir atak elde etmek isteyecekler ama kale F2 basitçe alındı. Kale E1 hamlesi geliyor. İstedim diyor ama burada aslında E6'yı çok da isteyecek bir hamle yok gibi. H6 hamlesi geldikten sonra şimdi şah G1 ve şah G1'den sonra kalenin de F6'ya geri döndüğünü görüyoruz. Artık buradaki açmazdan herhangi bir şey başına gelmeyecek siyahların ve artık nasıl bir atak yapacağını da planlamış oldu. Vezir C7 ile birlikte beyazlar belki bir şeyler denemek istese de burada at F3 var. At F3 harika bir feda gerçekten. G çarpı F3 alamıyorsunuz. G çarpı F3 ver burada şahı. Zaten vezir C7'nin amaçlarından bir tanesi belki bu da olabilirdi. Vezir G3'e dönsün. Ama vezir G3'e dönse dahi burada HG3 ve F2 ile beraber güzel bir çatal var. Vezir G3 dönmese zaten mat vardı. O yüzden A çarpı F3 almak zorundasınız. G çarpı F3 kale C2 ile beraber G2'yi savunmaya geldi ama fil H3 ile bir daha istendi burada. G3'te tabii ki buralardan bir noktada kurtulmaya çalışıyor ama kale E6 ile beraber artık burada hem filin de çaprazı açılmış oluyor. Yani isteklerden bir tanesi kuşkusuz D3 ve fil D4'te olabilir. Bir de kaleleri kesip veziri aşağı inmekte olabilir.
mantık. Vezir C8 geldi. Vezir C8'den sonra şah H7. Tabii ki burada artık kale çarpı E1 ile beraber veziri almak isteyecek. Bir de tabii ki mat olacak. O yüzden mecburen kale çarpı E6 alınmak zorunda. Fil çarpı E6 ve artık yani buradaki atak olmasa bile belki siyahların bu oyunu kazanabilecek durumları var. Ama zaten mat atakları çıkacak. Vezir C7'ye geldi. Kaleyi korumaya devam ediyor ama vezir E4 çok aktif bir konum. Artık vezir E1 mat olacak. Buraya çözüm için kale C1 en mantıklısı. Kale C1'den sonra da bir tane şahladı ve şah H1'den sonra da fil H3, artık fil G2'nin mat olduğunu göreceğiz. Buradaki fille matı kale G1 ile beraber tutmak istedi ve artık her şey mata çıkıyor. Yani bu da mat, işte fil G2'den sonra değişip yine matı engelleyecek bir şey yok. Ama F2 ile beraber bunu yaptı ve Egehan Yıldız'ın bu hamlesinden sonra Lu oyunu terk etti. Çünkü vezir F3'ü kesecek bir şey yok ya da G1'i istiyorsunuz, F1'i istiyorsunuz, her şey isteniyor. O yüzden burada artık yapacak çok da fazla bir şey yok. Oyunu Lu terk ediyor. Egehan inanılmaz oynadı gerçekten. Çok aktif bir oyun. %97 doğruluk oranıyla oynadı. Ama hani en büyük aslında başarı buradaki açılış hazırlığında o cesur hamleleri yapmak. F6 G5'ten sonra gerçekten riskli bir oyun. Kaleyi feda etti ve Egehan çok güzel bir karşılaşma kazanmış oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Gün gün videolar gelmeye devam ediyor. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.